Oh vallahi çaldım. Oha vallahi çaldım. Aa çaldım. Bunu satacağım bu arada. Oha elimdekine bak. Herkese selam arkadaşlar, ben Burak ve bugün farklı bir balık oyunuyla karşınızdayım. Arkamda da gördüğünüz gibi herkesin kendine özel balık farmı oluyor ve içinde böyle farklı farklı balıklar oluyor. Biz de aynı şekilde şimdi kendi balık farmımızı yapacağız ve adamın oha gördünüz mü arkadaşlar, kocaman bir balığı vardı. Ama yani bir sürü büyü vardı üstüne, yani bir sürü bir sürü ve şu anda uzay şeyi var bu arada, mutasyonu var. O yüzden oyuna hızlıca başlamamız gerekiyor. Hemen şöyle açalım bakalım shop'umuzu. Bu arada bu tarz videonun devamı için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen yemimizi aldım, hemen koşalım. Şimdi bu yemle birlikte muhtemelen aynen şöyle koyalım bakalım hemen köşeye bir tane balık yakalayacağız şimdi buradan. Bu balığın üstüne bu arada uzaylı muzaylı bir şeyleri gelirse çok güzel olur aslında. Bak acaba bu full balık tutuyor mu? Ne diyoruz? Aa evet, full balık tutuyor bu. 5 tane tutabiliyormuş arkadaşlar. Bakın 1'e 5 yazıyor. Şu anda bir tanesini yakaladık. Şimdi ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü ve beşinciyi yakalayacak. Ve üstündeki kiloları da vesaire neler yakaladı hepsi yazıyor bu arada. Bu arada gidip de şunları bir... Oha o ne? Oğlum adamda çok fena şeyler var bu arada arkadaşlar. Şöyle collectleyebiliyoruz. Hemen shop'a gidelim bir satalım bakalım. Şöyle hep bütün envanterimi sat dedim. 850 dolar param oldu. 500 oldu. Starter Egg ve Basic Auto Feeder diye bir şey geldi. Oha! Large Megalodon var 30 milyona. Bir dakika, çalabiliyor muyuz onu? Beyler adamdaki petleri acaba çalabiliyor muyuz? Ne diyorsunuz? Galiba çalınmıyor ya. Abi kendimiz tutmamız lazım. Oğlum oyun çok güzel bir şeye benziyor. Arkadaşlar bu videoyu güzel bir like sayısı bekliyorum sizden. Böyle aşağıdan like'a abanın abi. Yani şu anda izleyen herkes arkadaşlar bakın şuraya kadar izlediyseniz hemen şu anda bak ekranı küçültün. Ondan sonra aşağıda like butonu var. Böyle tık yapacaksınız arkadaşlar. Böyle tık yapacaksınız, bu kadar. Aşağıdan bir like'a abanın abi. Bu videonun çünkü devamını çekmek istiyorum. Oyun çünkü güzele benziyor bence. Burada da farklı bir şeyler var bu arada. O instant feed falan var. Bir dakika, bu ne işe yarıyor bu arada? Aa bir dakika, instant feed diye bir şey var burada. Bir besleyelim mi bunu? Ne olduğunu bilmiyorum. Şu aşağıdaki uzaylı mutasyonunu başlatabiliyor olabilir bu arada. Yani emin değilim bu arada, onu söyleyeyim. Ama muhtemelen odur yani. Çünkü uzaylı şeyi üstünde duruyor. Hemen base'e dönelim bakalım. Bu bitmiş bu arada. Aa bu ne? Advanced Auto Feeder diye bir şey geldi bu arada. Aa bunu tamamladığımız zaman şey yapıyor arkadaşlar. Direkt sıfırlayabiliyormuşuz. Tamam güzel. Şimdi hemen gidelim şunların hepsini bir satalım bakalım. Farklı şeyler alacağız çünkü daha. Şimdi gir bakalım buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi 500'e var, 2500'e ver. Bence 2500'lük olanı alalım. Şöyle hepsini topladım. Bir 400 falan gelir herhalde bu envanterimden. Şöyle I want to sell dedim. Yok gelmedi. 100 kaldı. Şuradan birazcık daha toplayalım. Tamamdır. 2500 oldu şu anda. Hemen şöyle 2500'lük olanı biz bir alalım. Bu arada aşağıda farklı farklı büyüler de başladı. Bak Windstruck var, bir de Charged var. İki tane farklı şey başladı. Hemen şunları bir koyalım bakalım. Aa bu biraz daha büyük diğerlerine göre. Bunlar daha büyük arkadaşlar ve gördüğünüz gibi daha yavaş oluyor. Yani dolması daha yavaş. Şu yumurtayı acaba... Aa bir dakika, yumurtayı buraya mı koyacağız? Aa koydum. Yumurtayı buraya koydum. Acaba ne kadar süresi var? Üstüne getirince görünüyormuş. 2 dakikada bir oluyormuş bu arada arkadaşlar. Şöyle balıklarımızı toplayalım bir yandan. Oğlum adamlarda çok güzel büyülü balıklar var. Oha bu ne oğlum?
Manyak gibi balık var adamda. Oha, büyülere bak üstündeki bir de. Kanka bunlar manyak gibi kasılmış. Oha oğlum çok iyi. Bir dakika bir dakika, şunları bir toplayalım bakalım hemen serisinden. Arkadaşlar biz de böyle olacağız. Biz de böyle olacağız. Merak etmeyin. Şöyle hepsini satalım bakalım. 2000 dolar paramız oldu tekrardan. Bu arada oyunda farklı bir tane daha şey var. Şurada mavi bir tane şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Shop'u bir inceleyelim. Şimdi Super Alien Bait diye bir şey var arkadaşlar. Bundan alalım mı? Ne diyorsunuz? Şimdi onun dışında burada free olan şeyler var. Lan ne oluyor? Oğlum bu ne? Oha! Odamdakine bak. Oha! Adam satmaya götürüyor. Abi keşke bana verse ya. Keşke bana verse ya. Arkadaşlar ben gaza geldim. Vallahi ben gaza geldim bu arada arkadaşlar. Şuradan 179 Robux veriyorum direkt. Super Alien Bait diye bir şey var arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Aldım direkt. Şimdi bir saniye. Ben bunu ne yapacağım şimdi? Bunun üstüne falan mı koyacağım? Aa yok, açılıyor açılıyor. Tamam, açılma. Kutu açma gibi bir şeymiş arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden, %69'luk mu? Acaba ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Yani ne bu kanka? Aa, tutma yeri. Tutma yeri. Bir dakika, şu köşeye koyacağım. Ya da bu çok değerli değil. O yüzden şuraya direkt koyabiliriz bence. Şu anda Abyss Bait diye bir şey var arkadaşlar. Tutması bu arada bayağı uzun sürüyormuş. Şundan bir tane daha alalım ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hatta üçlü alalım mı direkt 400'e? Ya da dur, başka bir şeyler, Super Christmas Egg diye bir şey var. Bu petler ne işe yarıyor? Bir dakika, şunu bir açalım. Tamam, şu anda açıldı bakalım. Açtım. Şu anda bu pet ne işe yarıyor mesela? Yani ben bunu aldım fakat ne işe yarıyor? Şu an koydum bunu. Şimdi View'e tıkladım. Neymiş? Hatch time'ı. Aa, açma hızını arttırıyormuş bu. Tamam, bu şey gibi bu arada. Bak, Grow a Garden tarzı yapmışlar ama daha tatlı duruyor. Onun dışında burada bir şey var. 22 dakika sonra bir şey olacak diyor da ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben birazcık daha shop'u incelemek istiyorum. Burada bir tane köpek şeyi gibi bir şey var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Onun dışında inventory slotu vesaire arttırabiliyormuşuz arkadaşlar. Oyunda çok farklı şeyler. Aa, bedava diyor. Ama gruba falan katılmamız lazımmış. Gerek yok. Tamam, biz şundan o zaman 3 tane daha alalım arkadaşlar. Şundan bir 3 tane daha alalım aynen. Şu %1 şanslık olan şey ne işe yarıyor acaba? Çok merak ettim. Şöyle açalım bakalım. Hadi güzel bir şey ver ya. Ver güzel bir şeyi de bırakalım direkt. Abi çok güzel olurdu ama tekrardan %70'li çıkarmış. Şu ne acaba? Hadi ver güzel bir şey. Abi aa, direkt geliyor bu arada, gördüm. Yine aynı şeyden çıktı arkadaşlar. Direkt Abyss şeyden çıktı. Görüyorum direkt sağ altta. Hadi 3 olma. Bastığım zaman 3 olma. Bastığım zaman 3 olma. 3 oldu ya. Hayır ya. Arkadaşlar hepsinden en kötüsünü nasıl çıkarabildik ben onu düşünüyorum ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen şunları bir dizelim bakalım buraya. Şöyle tık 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 dizelim şöyle. Tamam, gayet güzel. Bunların hepsi balıkları tutmaya başlasın. Ben şunu alayım bakayım. Buradaki ne tutmuş? 17 kiloluk 2 tane tutmuş. Bunlar baya kötü bu arada. Şimdi şuradan bütün balıklarımızı bir satalım bakalım ne kadar para kazanmışız şu ana kadar. Şöyle I want to sell mi? 7000 dolar param oldu. Hemen aç bakalım şurayı. Şimdi 5000'i alabiliyormuşuz. Şu 5000'lik olanı alalım. Çünkü bundan daha almamıştık. Şöyle hemen gidip koyalım bakalım bunu da. Bu arada bunlar çok küçük ya. Çok küçük bunlar. Şuraya koyayım bari. Tamamdır. Bunu da buraya koydum. Deep Sea Bait diye bir şeymiş arkadaşlar bu şu anda. Ve bu bayağı hızlı tutuyor bu arada. Yani bayağı bayağı hızlı tutuyor. Aa, burada farklı şeyler var. Craft Gear, Craft Bait falan. Aa bak, farklı şeyler üretebiliyoruz. Arkadaşlar oyun var ya, oyunda bir sürü şey var bu arada arkadaşlar. Bunları yaparız ya. Arkadaşlar aşağıdan bir beğeni atın bu arada. Bak gözünüzü seveyim, bunun devamını çekelim. Basic Auto Feeder diye bir şey var. Aa, büyük balık falan tutmamızı yarıyormuş. Bak Basic Food Tray diye bir şey varmış. Otomatik Balık şeyleri, petleri besliyormuş bu da. Onun dışında buradan da yumurta alabiliyoruz da bence ilerideki şeyleri yapmaya çalışacağım. Yani birazcık para kasmaya odaklanalım, ondan sonra yapalım. İlk başta şundan alacağım diyor. 20K'ymış. Oha. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şöyle bir şunu koyalım bakalım şuraya. Bu çünkü bunları otomatik olarak daha büyük tutması sağlayacağım ama bunlar çok geç tutuyor. Oha. Oo, 62 kiloluk bir tane balık yakaladık arkadaşlar. Bir dakika, nereden yakaladık onu? Burada yakalamış. Bak bak, büyük olan güzelmiş bu arada. Ha. Bu da hala %52'de. Bunlar bayağı yavaş arkadaşlar. Bayağı yavaş. Şöyle aldığımız kötü şeyler var. Şunların hepsini bir koyalım bakalım. Bunları geri alabiliyoruz mu bu arada? Hiçbir fikrim yok. Ha tamam, Net Revolver diye bir şey var bir şey envanterimde. Bununla birlikte direkt geri alabiliyormuşuz. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Bu arada arkadaşlar hemen şuradan bir tane de 139 Robux'a Super Christmas Egg diye bir şey var. Zaten biliyorsunuz az önce gördük. Şöyle alalım bunu bakalım. Şimdi bunu ortaya bir koyalım abi. Bakalım içinden ne çıkacak. Ben de merak ediyorum bu arada. Koydum şu anda ve 7 saniye açılıyor. Çok iyi. Bunun açılması bayağı hızlıymış bu arada. Hemen bir açılsın bakalım ne çıkacak içinden. Bu da 23 kiloluk bir şey yakalamış. Tamam, açtık arkadaşlar ve içinden 8 kiloluk bir şey çıktı. Bu arada çıkardığımız şey buradaki %18 çok iyi. Koydum bunu bu arada. Hemen ne işe yaradığına da bir bakalım bir yandan. Her 10 dakikada bir %100 şansla Christmas mutasyon veriyormuş. Oha çok iyi bu, çok iyi. Tamam, bu bayağı iyiymiş bu arada aldığımız şey. Gayet iyi, güzel. Christmas mutasyon veriyor diyecektim. 150 kiloluk bir şey yakaladık. Bak bu kalsın burada, buna mutasyon versin bu. Evet güzel güzel. Şimdi gidelim şunları bir satalım bakalım ne kadar paramız olacak. Şöyle I want to sell my inventory diyeyim. 25K çok iyi. Yani sürekli buradan arkadaşlar bir şeyler almamız gerekiyor diyecektim de bitmiş bu arada. 20K'lık olanı alacaktım, bitmiş. Şu gemi neyin nesi acaba? Şu kaptanla bir konuşalım bakalım. Galiba açıklıyordur buradaki şeyi. Aa, bir şeyler satıyor bak burada. Oha, 500 milyona Mythic Asian diye bir şey satıyor. Oha. Bu arada arkadaşlar şuradaki şeylerin hepsi %100 olsun. Bunlar da balık tutsun. Ondan sonra ben gidip şu ortadaki uzaylı etkinliğini başlatacağım. Aa, balık çalma var. Balık çalma var. Dur dur, buldum buldum, balık çalmayı buldum. Arkadaşlar üstüne basılı tutunca balık... Oha, bu ne lan, bu ne? Oha, 300 milyon. Arkadaşlar ben bunu çalıyorum. Ben bunu çalıyorum. Umurumda değil bu arada. 4 trilyonluk bir şey var burada. Çalabiliyor muyum peki gerçekten? Oha vallahi çaldım. Oha vallahi çaldım. Aa çaldım. Arkadaşlar bir şeyler. Oha oha bir dakika, o ne o ne? Large Mega Close diye bir şey var arkadaşlar. Aa kitlemiş ya, çalamıyorum kitlediği için. Arkadaşlar bir tanesini çaldım ama diğerlerini kitlediği için maalesef çalamıyorum şu anda. Abi oyundan çıktı. Hayır ya. Oğlum çok güzel şeyler çalacaktım adamdan ya. Neyse başka güzel bir şey geldiği zaman şey yaparım. Bunu satacağım bu arada. Oha elimdekine bak. Oha bu ne arkadaşlar? Şimdi bu bize 315 milyon para verecekmiş bu arada. Hemen şöyle bir satalım bakalım. Oğlum bir anda zengin olacağız bu arada arkadaşlar. Şöyle I want to sell my inventory dedi, <laughs> 500 milyon param oldu. Oha. Bir dakika, oyunun en iyi şeyini alabiliyor muyum şu an? Aa beyler bu arada mavili bir şey var. Bak mavili şeylerden bir şeyler alınıyor. 3 taneye mesela Megalodon zımbırtısından alıyoruz. 15'e Kraken, 75'e de Maja alıyoruz. Oha. Ama bunların stoğu muhtemelen çok zor yenileniyor arkadaşlar. Bakın burada 500 milyonluk iki tane şey var. Bunlardan alacağız. Yani bunlar geldiği zaman söylesin bize. Yani gelmesi için birazcık bunları beklememiz gerekiyor. Acaba farklı sunucuya geçip milletten bir şeyler çalıp oyun En iyi şeyini mi alsak? Arkadaşlar ben şurada bir instant feed yapmak istiyorum ya. Ne olduğunu çok merak ettim. 37 Robux verdim şu anda ve feedledim. Aha ne çıktı? Oha, içinden farklı farklı şeyler verdi bana. Bu ne? Alien Bait Pack diye bir şey verdi. UFO statue verdi, bir de Alien Sink diye bir şey verdi. Bu açılıyor mu? Oha bir dakika. İçinden ne çıkacak bunun? Abi bir dakika merak ettim. Oha lütfen dur. Abi hayır ya. Dur bir dakika, bu bizim açtığımız. Tamam Abyss Bait'miş zaten. Tamam biz bunu <laughs> demin çıkarmıştık zaten. Ben niye bu kadar şey yaptım, bir dakika. Şimdi bunu şuraya bir koyalım bakalım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Blip Blob Bait diye bir şeymiş. Bu elimdekinin ne olduğunu bilmiyorum yani. UFO statue diye bir şeymiş de ne olduğunu gerçekten <laughs> bilmiyorum bu arada. O yüzden şöyle köşeye bir yere koydum şu anda. Aa activate diyor. Ne bu? Aa activate'e bastım. Ne oldu şu an? Bir şey oldu. Ne olduğunu anlamadım bu arada. Aa glowing sign alien symbol. Bir şeyler yapıyorum dedi de anlamadım bu arada <laughs> arkadaşlar, çaktırmayın. Arkadaşlar ben şimdi farklı bir sunucuya girdim. Adamdaki şeye bak. Oha. Bir dakika bir dakika. Şimdi en değerlisi hangisi? Bir ona bir bakalım. Ona göre alacağım çünkü. 600 milyonluk bir şey var. Bir dakika, bunu alabiliyor mu? Alabiliyorum. Vallahi alabiliyorum. Aha aldım. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Bu ne? 450 milyonluk, bunu da al. Arkadaşlar oyunda o kadar fazla şey var ki görmeniz lazım. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Yani bazı şeylerin kilosunun daha fazla olmasına rağmen daha şey değil yani, daha fazla para vermiyor. O yüzden üstüne böyle bakıyorum ne kadar verdiğini, ona göre alıyorum. Başka birinin var mı güzel bir şeylere? Oğlum şu çok güzel duruyormuş ya. Large Phantom Krakadon, ismini de okuyamıyorum bu arada. Çok garip garip isimleri var. Şimdi arkadaşlar şu çaldığımız şeyleri bir satalım bakalım ne kadar fazla para verecek bu bizlere. Şöyle hemen I want to sell my inventory dedim ve 700 milyon param oldu. Ve 10 tane de şu mavi şeyden oldu. Bakalım şu mavi şeylerden alınan şeyler gelmiş mi, baitler. Şöyle hemen aşağı indirdim. Out of stock diyor maalesef. Hala stok gelmemiş bunlar ya. Birazcık stok bekleyeceğiz arkadaşlar. Stokların gelmesi lazım yoksa çünkü bir şey yapamayacağız. Bu arada şuradaki geminin de 4 dakikası gel. Aa gitme bu. Leaving diyor. Gitmiş. Tamam buradakileri eğer ki almazsak gidecek bunlar, anladım. Şurada 4 milyonluk bu arada Wild Egg diye bir şey var. Şunları alalım mı? Alalım ya 12 tane. 12 milyon verdik. Bir de Zoo diye bir şey var ama buna gerek yok bence. Tamam güzel, yumurtalarımızı aldık. Yumurtalarımızı açarız en kötü şu an. Arkadaşlar 21 trilyona 500 milyonluk burada bir şey daha var. Ben bunu da almak istiyorum bu arada. Adamların var ya her şeyini çaldım ya. Bak bunu da çaldım şu an. Mesela gitti adam 500 milyonluk zarara soktum şu anda Robux'la birlikte. Güzel güzel. Yani para lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani alıyorum şöyle ufak tefek şeyleri, ben ne yapayım. Tamam şimdi kendi yerimize dönelim bakalım neler tutmuşuz. Yani çok kötü bunlar zaten biliyorsunuz ki. Hemen şöyle bunlara da bakalım. Bunlar da baya kötü yakalamış. Şunları bir kaldıralım. Bence en iyi şeylerden dizelim sadece. Bunlar çünkü baya kötü. Kaldır abi bunları. Buradaki şeyi de kaldır. Tamam. Bunlar kalsın sadece ya. Abyss baitler kalsın sadece. Diğerleri zaten gelse bile bizim artık bir işimize yaramayacak. Çünkü hayvan gibi paramız var. Arkadaşlar ben bu yumurtaları koydum fakat bunların açılması 1,5 saat sürüyormuş. Yani bunların her birinin açılması için 1,5 saat beklemem lazım ya da 50 Robux'a direkt skipleyeceğim artık. Yani direkt iki yolum var arkadaşlar ama muhtemelen bunlar bir sonraki videoya kalabilir, onu söyleyeyim. Zaten bu videoda <laughs> 700 milyon para kastık bile milletten çala çala. Aslında şuradan bir 37 Robux daha verip şunu çalıştırabiliriz ya. Şöyle bir 37 Robux daha verelim bakalım ne çıkacak içinden. Aha böyle beyazlı bir şey çıktı. Bir de aa bir şey çıktı. Bir dakika bu ne?
Bak Alien Sink az önce koyduğumuz şey %10'muş arkadaşlar. Alien Lab diye bir şey var, o da %10. Alien Pot diye bir şey var, %3'müş bak şu anda %3. UFO statü %1'miş, ben onu demin kaldırdım yanlışlıkla. Ben %1'lik bir şey çıkardım ve kaldırdım arkadaşlar az önce ya. Hayır ya. Ve Golden Food Scoop da %10'muş arkadaşlar. Zaten onun dışında başka bir şey yok. Şunu bir açalım bakalım içinden ne çıkacak abi. Merak ettim bakalım tekrardan. Umarım güzel bir şey verir artık diyecektim. Dur ya dur ya abi, Kozmik ya. Oğlum Kozmik gelseydi güzel olurdu da. Neyse yapacak bir şey yok, bu geldi. Snowy Bottle diye bir şey var. Bu ne oluyor bu arada? Snowy Bottle. Galiba bunu koyduğumuz zaman bunun içine bu şey yapıyor. Büyü koyuyor galiba. Snow şeyi büyüsünden koyuyor. Aynen Snowy büyüsü veriyor. Tamam bu kalsın o zaman. Bunu şu anlık kullanmaya gerek yok. Güzel bir şey çıkarırsak onu kullanacağız. Bunu bastığım zaman direkt yakaladı arkadaşlar bir tane. Gördünüz mü? Bak, direkt bir tane yakaladı bu arada. Bu direkt otomatik direkt tık diye yakalattırıyor tıkladığın zaman. Bu da güzel bir şey bak. Bu da kalsın. Güzel güzel bunlar kalsın. Beğendim bu arada ha. Bak 400 kiloluk bir şey yakaladık bu arada. Hemen şöyle bir alalım bakalım şunu. Shop'ta ne kadar olduğunu merak ettim. Böyle garip bir şey. I want to sell dedim. Ne kadar verdi bu arada? 95.000 verdi. Yani çok fazla değilmiş bu arada. Aa, base skinleri de var arkadaşlar. Baksana Christmas Robot, Atlantis falan, Gingerbread. Bayağı base skinleri falan da var. Onun dışında burada bir şey var. Pond Saves diye bir şey. Oha 2500 tane bundan nasıl yapalım kanka biz? 2500 birazcık fazlaymış bu arada. Keşke şu %1'lik olan şeyi atmasaydım ya. Yanlışlıkla şu köşedeydi. Şey yapayım dedim. Şunu da kaldırayım dedim. Direkt tek tek kaldırdım. Yok ettim direkt ama ya. Neyse yapacak bir şey yok abi. <laughs> Ne yapalım. Bak 10 milyona Pet Toy diye bir şey var. Belli bir süre boyunca arttırıyor. 100 milyonluk şey var bu arada. Bak şuna şey koyalım da geldiği zaman uyarsın bize. Onun dışında Egg Shop var. Egg Shop'a hemen bir bakalım. Egg Shop'ta da 800 milyonluk bir tane yumurta var. 70 milyonluk var, bir de 15 milyonluk var. Alalım bunu. 15 milyonlukların 3 tanesini de aldım bu arada arkadaşlar. Onun dışında krab mırap var da bunlara gerek yok şu anda. Bu yumurtaları bu arada buraya koyamıyoruz arkadaşlar. Tek seferde 3 tane koyabiliyormuşuz. Yani bunların açılmasını mecburen beklemek zorundayız. Neyse arkadaşlar o zaman bu videoluk da bu kadar olsun. İndeksi de şöyle sizlere göstereyim. 208 tane balık çeşidi varmış ve biz daha 19 tanesini yakalayabilmişiz. 19'da zaten en kötü şeylere. Bir sonraki videoda artık böyle hayvan gibi gelişip kendimize böyle efsane balıklar yakalayacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi güzel bir like sayısı atmanız gerekiyor. O zaman bu tarz videonun devamı için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.